Merhaba.
Merhaba. Ben yalnız gelirsin diye düşünmüştüm.
Dün de konuştuk, doğru olmazdı.
Günaydın.
Günaydın. Okul nasıl gidiyor?
Birkaç gündür gidemiyorum. Ablam korktuğu için göndermedi.
Neden korkuyorsun?
E Maksut okulunu öğrenirse diye endişe ettim ben.
Korkmana hiç gerek yok. Ben adamlara talimat veririm. Sabah akşam seni götürüp getirirler. Olur mu?
Özel koruma mı olacak yani? Çok havalı.
Hadi gelin. Bakalım yeni evinizi beğenecek misiniz?
Nasıl? Burada mı kalacağız?
Hayır, burada kalmayacaksınız. Artık burada yaşayacaksınız.
Nasıl yani, ben anlamadım.
Bu ev bizim mi?
Hem de tamamen.
Abla inanabiliyor musun? Baksana şuraya.
Nazlı bir saniye. Biz bunu kabul edemeyiz.
Elif, bir dinle beni.
Hayır, siz beni dinleyin. Gerçekten biz bunu kabul edemeyiz.
Elif, lütfen. Az önce Nazlı'nın korktuğunu söyledim. Yani size çok kötü şeyler yaşattım. Ne verirsen vereyim hiçbir şey karnındaki bebekten daha değerli olamaz. İzin ver de vicdan terazimi dengeleyeyim. Lütfen. Size olan borcumu ödeyeyim.
Abla lütfen, lütfen ya. Oley be canım ablam. Böyle bir evimizin olacağını hayal bile edemezdim. Çok teşekkür ederim. Hadi abla gel içini gezelim.
Neden yapıyorsun?
Ben sadece senin mutlu olmanı istiyorum da ondan. Elif, sen benim için tahmin ettiğinden çok çok daha değerlisin.
Nasıl, beğendin mi?
Bayıldım. Her şey çok güzel. Odaları, mutfağı, banyosu. Daha doğrusu banyoları.
Sen nasıl buldun?
Ya ben ne diyebilirim ki? Her şey çok güzel ama...
Ama ne?
Ama biz doğumdan sonra burada kalmayız. E, büyük ihtimalle Hatay'a döneriz.
Ben hiç öyle düşünmüyorum. Bence sen minik ışığından bu kadar uzak kalamazsın. Hadi gelin, size bir sürprizim daha var. Gel.
Abla inanmıyorum, bebek odası bile var. Şu oyuncaklara bak, çok tatlılar.
Böyle bir odaya hiç gerek yoktu.
Neden olmasın?
E çünkü yani doğduktan sonra onu göremeyeceğim ben. Bizimle kalmayacak.
Burada bir odası olmasın mı? Belki arada sırada seni ziyarete gelir. İstemez misin?
Her zaman isterim. Çok güzel bunlar. Bir an toprağın büyüyüp buraya geldiğini hayal ettim. Acaba bana nasıl seslenirdi? Elif abla mı, Elif teyze mi?
Sana artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demiştim, hatırlıyor musun?
Evet. Hatta ne senin, ne benim, ne de bebek için demiştin.
Bu akşam ikimiz için bir yer ayırttırdım. Saat sekiz gibi gelip alacaklar seni. Artık konuşmamız gerek.
Kahraman, bunu ne olur yapma. Bu ev, sen, bu odadaki her şey... Bunların hepsi benim için bir rüya. Ben bu rüyanın kimsenin kabus olmasını istemiyorum.
Elif, söyleyeceklerim herkesten, her şeyden daha önemli. Benim bunları söylemem lazım. Senin de duyman lazım. O yüzden ne olursa olsun konuşacağız.
Tamam mı?
Tamam.